Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. D L S yirmi dörtte kaldığımız yerden bomba gibi bölümlerle karşınızdayız. Ajan kullanıp elmasla oyuncu alacağız arkadaşlar. Yani transfer yapacağız, bilginiz olsun. Şimdi takımımıza bir bakalım, en son kimi aldıydık abi biz? Bernardo Silva'yı aldıydık arkadaşlar. Van Dijk'ı seksen sekiz falan yapmıştık. En son oralarda kalmıştık ve çok güzel de bir maç oynamıştık. Son videoda hatırlarsanız üç üçlük biten maçtan bahsediyorum. Eğer izlemeyenler varsa arkadaşlar bir önceki videoya gitsin. O üç üçlük maçı bir izlesin ya. Gerçekten çok heyecanlı. Gerçekten böyle nefes kesen bir mücadele oldu benim için. Yani ben öyle yaşadım. Sizlere de bunu aktarabildiysem, yansıtabildiysem ne mutlu bana arkadaşlar. Şimdi burada, e, Martin Odegaard var. A M pozisyonunda Martin Odegaard'ı, e, transfer edebiliriz. Bilginiz olsun öncelikle. Danilo var. Danilo'ya gerek yok. Defans. Bizim defansımız zaten daha hızlı arkadaşlar. Ama şöyle bir şey yaparız. Mesela Odegaard'ı alırız. E, aman Odegaard diyorum. Da- Danilo'yu alırız. E, satarız, koç olarak basarız falan filan. Bunları yapabiliriz. Ama biz şimdi buradan, e, efsanevi ajan basacağız. E, bakalım efsanevi ajan üç yüz altmış üç elmasa bize kimi verecek arkadaşlar? Takımımıza kimler gelecek? İnşallah güzel oyuncular gelir. E, burada bir de, e, süper temsilci diye bir şey çıkmıştı. Ben onun videosunu sizlere daha önce atmıştım zaten. İzlemeyenler kanalda videosu var arkadaşlar süper temsilcinin. E, o da birkaç tane, e, efsanevi bastıktan sonra mı açılıyor artık ne öyle bir şey. Onu da e, oradan görebilirsiniz arkadaşlar. Bastık bakalım. Kaleci mi lan bu? Yok değil. Allah'tan kaleci gelmesin abi. Kalecimiz Courtois zaten. Kimi verdin bize? Haydi o kaç? on dört mü? on yedi mi?
It's official.
on bir numara Jack Grealish.
They've signed Jack Grealish. Well, he is amazing at dribbling.
Abi seksenlik Jack Grealish. Ne yapayım ben bu adamı ya?
He can defence.
Ya Jack Grealish geçenlerde burada vardı arkadaşlar. Ben almadım. Almadım diye gitti şimdi bana oradan Jack Grealish verdi. Gerçekten var ya. Lanet bir oyunsun ya. Bas abi bir tane daha bakalım kim vereceksin. Gerçekten lanet bir oyunsun. Şu formayı da bir değiştirmemiz lazım arkadaşlar. Forma hiç hoş bir güzel bir forma değil.
Club have bought this impressive signing to take them to the next level.
L B Grimaldo güzel. seksen üçlük
This balanced fullback can defend and attack in equal measure.
Grimaldo arkadaşlar. Tabi bunu doksan üç yaptıktan sonra güzel diyorum da doksan üç yaptıktan sonra güzel olacak. Heh. Süper temsilci görmüş olduğunuz gibi açıldı arkadaşlar. Sizlerin karşısında e, süper temsilci bir mevcut diyor. Buna basarsak elmasımız yok. beş yüz ne veriyor bu şimdi bize? seksen üç üstü garanti, seksen üç üstü oyuncu verecek arkadaşlar. Elmas alabilir miyiz buradan? Ucuz yollu bir elmas taktiği var mı? E, iki yüz elli elmas iki yüz T L. E, elli beş elmas mı? Şu iki yüz T L'lik iki yüz elli elması alıp basabilirim arkadaşlar. Hemen onu ben bir alayım geleyim bakayım. iki yüz T L sıkıntı yok. Sizlere feda olsun. Süper temsilciyi bir açalım bakalım. Süper temsilci bize ne verecek? Ee, sırf merakımdan şimdiye kadar hiç açmayan varsa ne olduğunu görsün diye arkadaşlar sizler için açacağım. Hemen açıp geliyorum. Evet arkadaşlar, beş yüz otuz üç elmas karşılığında altı yüz elmasımız var. Görüyorsunuz. Şuradan hemen göstereyim sizlere. Süper temsilciyi açıyorum. Hiç şimdiye kadar süper temsilci açmadım. Sizlerin de arası, aranızda, e, yüzde sekseninizin açmadığını düşünüyorum. Kesinlikle açanlar vardır. E, ilk defa açacağız kanalda. Bakalım süper temsilci seksen üç ve seksen üçün üzeri garanti oyuncu verecek arkadaşlar. Umarım böyle abuk subuk kaleci vermez. Lewandowski'yi verebilir. E, Lewandowski güzel olur verirse. Çok da böyle güzel oynamıyor Lewandowski ama olsun. Bakalım kim verecek. Süper temsilciye sizlerin huzurunda bastım arkadaşlar. Bakalım kim gelecek. Evet, meşaleler patladı, alevler bilmem neler, hareketler. Evet. Kim abi?
Here he is, the one and only Vinicius Junior He's a legendary player whose talent is unquestioned.
Vinicius Junior seksen beş. Güzel. seksen beşlik Vinicius Junior arkadaşlar. Süper temsilciden Vinicius Junior çıkıyor ve altmış yedi elmasımız kaldı. Güzel oldu. Burada Odegaard'ı alabiliriz de ama Odegaard'ı almayacağım arkadaşlar şu an. Bir dakika abi. İyi ki bir şey aldık. Hemen önümüze çıkıyorsun. Şimdi takıma bir gelelim. Burada üç tane on numara oyuncumuz oldu arkadaşlar. Jack Grealish, Vinicius Junior ve Grimaldo arkadaşlar. Grimaldo seksen üç. Ee, siyah yaptığımız zaman doksan üç olacak ve kesinlikle, e, Theo Hernandez'in yerinde oynayacak olan oyunculardan biri arkadaşlar. Kesinlikle. Ondan sonra Jack Grealish'ten pek bir şey beklemiyorum. Jack Grealish'i direkt satarım. Neden direkt satarım? L V pozisyonunda aynısı Vinicius Junior zaten arkadaşlar, orada görüyorsunuz. En iyi on bir dersek bize nasıl bir şey kuracak? Hala böyle bir şey kuruyor abi. Anlamadım ya takımı. Yani böyle oynamak istemiyorum ben. Ve böyle oynamam yani daha doğrusu. Şuraya Icardi'yi koyalım. Pogba'yı şuraya koyalım arkadaşlar. Bak. Kornerlerde buraya Pogba'yı koyarsanız, e, kornerlerde güzel işe yarıyor. Güzel goller atabiliyorsunuz. Evet, A M pozisyonunda seksen dörtlük, e, Silva var. Onun yerine ben Vinicius Junior oraya bir koyacağım. Birazcık sola yakın diye. Hatta şöyle de yapabilirim. Icardi orada gollere katkı sağlayabilir. Gizli forvet pozisyonunda oynatabiliriz kendisini. Aslında şöyle de yapabiliriz. Messi gizli forvet ya. Messi orada da oynayabilir. Ee, Salah orada hangisi hızlıydı abi bakalım. Aynen, Salah daha hızlı şu an. Salah sağda yardırır sağ kanattan daha hızlı olduğu için Messi arkadan gizli forvet besler. Icardi de aynı şekilde besler. Daha güzel, e, sonuç elde ederiz arkadaşlar. Bu arada bir sallantı oldu. Deprem mi oldu anlamadım ama bir şeyler oldu arkadaşlar. Vallahi bayağı bir sallandı. Neyse, bir sıkıntı yok. Şu an iyiyiz. Şu an iyiyiz. Kaldığımız yerden devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi Vinicius Junior, e, yeni transferimiz, onu bir deneyeceğiz. Ondan sonracığıma bakalım bakalım bakalım, başka da yok. Evet. Online'a bir girelim bakalım. Online'da on puanımız var ve, e, on dört puana ihtiyacımız var arkadaşlar. Son iki maçımızı muhakkak kazanmamız gerekiyor. Burada bakalım şöyle. Aha, yorulmuş.
Ne yaptın da yoruldun oğlum? Bir de bu yorulmuş. Tamam, güzel. Evet. Bastık bakalım dördüncü ligde kalabilecek miyiz? dördüncü ligden düşecek miyiz arkadaşlar? Hep birlikte göreceğiz. Bayern Münih F C diye bir rakip geldi.
Managers are testing themselves in Dream League Live.
Takımı bize göre birazcık kötü.
Who'll grab the victory today?
Son beş maçı da pek iç açıcı değil bizimki gibi. Ama bakalım neler olacak.
It's time for this fixture to get underway.
Vallahi son maç üç üçlük maç gayet güzeldi. Onun lezzetinde bir karşılaşma olursa çok güzel olur. Yenmek yenilmek çok önemli değil arkadaşlar gerçekten. Yani güzel maç olsun. Yenilsem bile paylaşırım ben.
And it's back to the keeper.
Zevkli maç olduktan sonra beni biliyorsunuz. Yenildiğim maçları bile paylaşıyordum yani.
Rudiger with a challenge.
Ama nereye attık abi? Nereye attık? Vinicius Junior'ı bir deneyeceğiz bu karşılaşmada.
And back to the goalkeeper.
Yaptığımız transferleri nasıl buldunuz arkadaşlar? Süper temsilciyi iyi ki açtık mı? Aranızda muhakkak merak edenler vardır diye düşünüyorum. Bırak topu yere. Şuradan şöyle kullan bakayım. Güzel. Dokun be, dokun be.
Confident pass.
Kim lan o? Evet. Çok güzel yere kardeşim Vinicius alırsın. Ah be. Kaleci Ter Stegen.
Back to the keeper.
Sakat. Ter Stegen de sakat.
That's a rare poor pass from this skilled player.
Courtois. Bu maçı kesin kazanmamız lazım dördüncü ligde kalmak için.
That's good link-up play.
Oğlum biriniz de bir hata yapın be. Offside hocam. Sanki offside.
Oh, confident defending.
Offside.
Definite offside there, no question at all.
Şunu zamanında çalarsan daha iyi olur. Şöyle şuraya atsak sola. Oradan Vinicius alabilir mi? Ronaldo'ya doğru gitti. Ama Ronaldo da alamadı. Ter Stegen sert bir geri pas.
Played back to the goalkeeper.
Rüdiger. Nasıl bir pas lan o? Kafan yok mu oğlum senin?
Safety first, back to the goalkeeper.
Courtois. Muhammed Salah'a gelmedi. Taç. <clears throat> Dakika yirmi sekiz arkadaşlar. Bakalım neler yapacağız online'da. Yani sizlere amacım üç tane transfer yapmaktı.
Pressed well.
Süper temsilci açmamız da güzel oldu. Yani sırf siz görün diye gerçekten şu süper temsilci açmak için gittim iki yüz T L para verdim arkadaşlar.
Hakimi tackles.
Bir videodan iki yüz T L zaten kazanamıyoruz yani.
Looking to keep the ball.
Ama olsun, sıkıntı yok. Sizlerin canı sağ olsun. Şöyle bir e-, eksenimizde döndük. Sağ tarafa attık.
Spreads the play.
Muhammed Salah'ın koşu yönüne doğru güzel pas ama rakipte kalacak. Alır mıyız ayağından? Olmadı.
And it's back to the keeper.
Ter Stegen. Bir hata gelirim buralarda. Gelirse affetmeyiz yalnız. Abi adam var ya.
Got that pass all wrong. It's not like him at all.
Evet Salah. Ah be. Ah be.
It's Ronaldo.
Şu çarpmalar falan yok mu? Adamı gerçekten çıldırtıyor abi. Adamın içinden geçti oğlum. Rüdiger hadi. Rüdiger ne yaptın abi? Rüdiger nereye vurdun baba? Dakika kırk beş oldu arkadaşlar. Ne rakibin ne benim. Yani hiç net bir pozisyonu yok.
He's gone for it.
Derken son saniyelerde boş yere gol yiyecektik. Oğlum niye bitmiyor maç?
This game really hasn't ignited yet.
<laughs> Yemin ediyorum bitti diye artı bir bile yok yani.
Which team are going to step up?
Bitti diye bıraktım. Maçın biteceği yok. Evet, ikinci yarı sola doğru oynayacağız arkadaşlar.
Rudiger.
Yani ilk yarı sağa doğru oynadık da ne oldu diyeceksiniz. Haklısınız. Messi'ye doğru mükemmel pas. Messi alırsın. Ah be oğlum be. Ulan son, son anda top çok güzel döndüydü de.
He steps up to steal the ball.
Ah be, çalımı atamadık. Güzel. Evet Theo sen de o. Tamam, gol. Geldi abi, geldi.
Hernandez.
Geldi, gol geldi.
And Ter Stegen has it.
Gol geldi de. Gir lan hadi Silva. Gir bakayım hadi. Taze kan taze kandır.
The passing has been so accurate.
Bernardo. Pogba, Koulibaly. Koulibaly güzel.
Koulibaly with the tackle.
Çok güzel. Hadi be. Yemedi. Adam yemedi. Pogba.
Here's Ronaldo.
At sola. Van Dijk. Ama ne Van Dijk'ı? Vinicius Junior.
Now it's Vinicius.
Messi'nin yerine Zaniolo olmaz şu an. Aç ortayı. Mükemmel Salah.
Oh, good save by the goalkeeper.
Hadi be. Serbest vuruş penaltı mı?
And the coach is changing things round.
Ben mi serbest vuruş? Ha, orada mı oldu? Ulan penaltı sandım bir an, ceza sahası içinde falan oldu sandım.
The match is all tied, but they're on the front foot.
Güzel orta Pogba.
What a great headed goal.
İşte bu bir sıfır.
Oh, a thoroughly deserved lead.
Kardeşim.
You just knew that was coming.
Eyvallah. Kendinle barışık bir adamsın. Sana gol tekrarını izletmiyorum.
This is Thiago.
Yani çok gereksiz yerde bir faul oldu ve bunu bedelini golle ödedi. Dokun. Sadece dokun.
Salah.
Oyna abi. Koş abi. Koş abi.
Dribbling.
Yerden. Evet Ronaldo.
And it's opened up here.
Evet. Ah be. Taça çıkacaktı neredeyse ayağına senin.
It's a close game. Can he make the difference?
Adam solak değil abi. Çift ayak mıydı bu? Aslında oynayabilirdi de. Koulibaly.
A close lead here, but can they hang on until full time?
Abi dördüncü ligden düşmemek için bu maçta ooo mükemmel.
And he stayed onside.
Kaleciye bir çalım denedik. Olmadı.
This is Silva.
Kale boş dışarıya.
Poor effort goes wide.
Ah ulan ah. Ah ulan ah.
They keep hammering the opposition in search of more goals.
Kale boş dışarıya be. <laughs> Umarım buna pişman olmayız arkadaşlar.
And back to the goalkeeper.
Umarım bunu kaçırdığımıza pişman olmayız. Evet, kafayla mükemmel pas. Kaleci çıkmadı. Alır mıyız lan? Hadi lan. Hadi lan, alır mıyız lan Koulibaly? Geriye mükemmel. Değiştir abi bunu da.
Back to the keeper.
Courtois sakin ol. Ve hemen kalene dön. Salah'a mükemmel pas. Offside yoksa geldi.
Oh, he's well offside.
Ah be. Ah be. Ulan be. on metre farklı offside.
The player's done so well today, but they decided to give him a rest, so he's being substituted.
Kim Min-jae topun gerisinde. Çok acele etti.
Sterling.
Abi sakın. Sakın.
And they could be in trouble here.
Sakın yapma.
All that's left, it's there. The game's all square.
Yapma be.
Ulan yapma be.
Now, let's see that again. What an important goal that is.
Dakika doksan artı iki ama bunu hak ettik arkadaşlar. Gerçekten bunu hak ettik. Ne diyorsunuz? Courtois bu gol de yenilmez be birader be. Son bir şansımız bence var diyecektim, olmadı.
It's one one. Both teams got on the score sheet, but it finishes level.
Bitti mi maç?
Yep, no arguments there. Great performance from a player who really is in fine form.
Uzatma yok ha. Vay be, düştük. Ligden düştük arkadaşlar. Geçmiş olsun. beşinci lige geriledik. Sıkıntı yok. Yani on bir puan. Aa, on bir puan. Son maçı kazanırsak yola <laughs> devam edeceğiz. Son maçı kazanamazsak oynasam mı? Oynasam mı arkadaşlar, ne diyorsunuz? Fazla da sizlerin vaktini almak istemiyorum ama isterseniz oynayayım. Hadi oynayayım bakayım. Son maçı kazanırsak arkadaşlar dördüncü lige devam ediyoruz. Eğer kazanamazsak beşinci lige düşüyoruz arkadaşlar. Dream F C diye bir rakip geldi. Ne lan bunun şeyi? üç dört iki bir mi ne o? Aha, emojilerle başladık.
The two sets of fans are in voice for this Dream League live game.
Emojilerle başlayan adamlar genelde sakat adamlar oluyor arkadaşlar.
We've got an exciting match ahead.
Bakalım neler olacak. Theo.
Hernandez.
Ben Theo diyorum, o Hernandez diyor. Oğlum yapma bak. Yapma bak. Salaklıkla başladık yine. Muhammed Salah. Evet hadi.
Long throw.
Ronaldo sende o. Çok güzel. Yürüyün abi. Yürüyün. Yürü yürü yürü.
Great dribbling.
Yürü.
He's darting forward, using the width of the pitch.
Yürü. Aç ortanı. Evet.
Keeper's ball.
Hakimi nereye gidiyorsun kardeşim? Top nerede, sen nereye gidiyorsun? Kafayla.
Mbappe.
Messi güzel. Abi kazanmamız gerekiyor arkadaşlar. Bakalım kazanamazsak neler olur.
Hakimi.
Şöyle bir pas. Icardi.
Icardi now.
Güzel. Vinicius hadi. Seni yeni transfer ettik ama bir esprini göremedik. Bir şeyini göremedik. Courtois.
He steps up to steal the ball.
Hadi be ulan var ya. Salah'a bir gelse.
And he's clear of the defence, but can he finish it?
Eyvah eyvah Haaland. Kaleciyi çıkarttık, açıyı kapattık.
And he's one-on-one with the keeper.
Ulan tut onu. Ulan var ya. Adam kaleciyi çalımladıydı ama çok güzel pozisyondu ya.
Great ball.
Vallahi çok güzel pozisyondu arkadaşlar. Evet güzel. Vallahi mükemmel paslaşmalar.
Passing the ball really well.
Salah açtı ortayı en arkalara doğru. Gelişine bir orta daha. Olmadı Icardi.
Out of the danger zone there.
Icardi'ye gelmeden aldılar Koulibaly. Geriye vermemem lazımdı.
Back to the goalkeeper.
Geriye vermemem lazımdı. Evet.
Great understanding between this team.
Şöyle bir pas. Çek geri.
He did well to win the ball back.
Ulan çek geri dedik. Gittin adama elinle teslim ettin topu ya. Haaland. Koulibaly koş. Koulibaly koş. Uyumayın abi. Uyumayın. Kim o?
And that's lofted upfield.
Hakimi. Kör dövüşü başladı yine.
It's it forward.
Bayağıdır kör dövüşü yapmıyorduk. Evet aldın onu. Aldın onu Icardi. Güzelsin.
And it's Ronaldo.
Oğlum Vinicius Junior. Bak başlayacağım şimdi sana ha. Yemin ediyorum.
Theo sende o. Güzel. Evet. Evet. Geldi gol.
What a chance!
Şöyle kırk beşte bir sıfır.
Good pass the keeper. Oh, he'll be pleased with that effort.
Dakika kırk beşte bir sıfır.
It'll do his confidence the world of good.
Ulan hep biz mi yiyeceğiz dakika kırk beşte ha? Bir de biz atalım. Bitir hocam.
It's one nil at half-time, and the end result is far from certain.
Bitir. İlk yarıyı önde kapatmak istiyoruz. Anladık oğlum. Başka emojin yok mu?
What will happen in the second half?
Hep aynı şeyi atıyorsun ya. Ofansif oynuyoruz arkadaşlar. O yüzden birazcık tehlikeli biliyorum. Courtois. Bak böyle gelişine vuruyor ya arkadaşlar.
Ball's crossed the line, it's out of play.
Bazen böyle güveniyorum gelişine vuracak diye. Bu sefer de vurmayası tutuyor. Aldık onu. Abi yapma, internetine başlayacağım ya.
Picked up by the defender.
Yapma be.
Courtois has got it now.
Courtois tam çizgide. Güzel. Şöyle elle oynayalım sağa doğru. Hakimi. Aldın onu.
Hakimi.
Evet. Ben Hakimi diyorum, o Hakimi diyor. Olsun, güzel.
He loves to run with the ball.
Mükemmel sıyrıldı Ronaldo.
Is this the moment?
Ronaldo iki sıfır.
Ronaldo! That's his second goal.
Güzel. Güzel. Lige tutunuyoruz arkadaşlar. Güzel.
It's a tactical change here then.
Lige tutunuyoruz. Pek de paslanmamışız ha. Ne diyorsunuz? Vallahi lige tutunuyoruz arkadaşlar. Güzel. Ra Ro neydi o?
An ambitious pass.
Robertson mıydı? Roberto muydu? Neydi oğlum? Roberto diye bir oyuncu mu var?
The cross comes in.
Rüdiger. Mükemmel defans. Ulan. Oraya mı çevirdim ben o yön tuşunu ya?
Well read.
Yön tuşu orada mıydı abi? Theo Hernandez indir. Olmadı be. Abi indiremiyorsan kaldıracaksın.
It's Messi with the ball.
Sloganımız bu arkadaşlar, her zaman biliyorsunuz. İndir diyorsak indir. İndiremiyorsan kaldıracaksın.
Safety first, back to the goalkeeper.
Courtois. Mükemmel. Kaleci çıktı. Alamadık. Kale boş.
He flicked it forward.
Aldık. Aldık aldık aldık. Biz de o Mbappe. İşine bak.
Koulibaly with a tackle.
Pogba'nın yerine birini aldık ama tam göremedim kimi aldığımızı.
Headed on.
Abi bu dakikalarda gol yersek adam iki iki için ümitlenir.
Back to the goalkeeper.
O yüzden gerekiyorsa topu devamlı eyvah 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 eyvah.
That's an easy call. It's a goal kick.
Önceden basmış bulundum arkadaşlar. Vallahi yapacak bir şey yok. Önceden basmış bulundum. Vinicius Junior ölmüş. Jack Grealish gir bakalım. İşte böyle zamanlarda arkadaşlar. Bak bak bak. Bu ölmüş. Toplam bir, iki, üç. üç değişiklik mi yaptık lan biz? Mertens. Gir abi Messi'nin yerine. Güzel, tamam, böyle olsun. Böyle olsun. Tamam, güzel.
The manager's using up all five subs at once.
Güzel. Üçer, dörder tane, beşer tane oyuncu değişikliklerini yaptık arkadaşlar.
There's frustration seen coming from the bench right now.
Koulibaly mükemmelsin birader.
The manager won't be pleased.
Courtois. Courtois uzun oynadık. Uzun oynamak zorundaydık.
Cruise control now.
Offside. Kesin offside zaten.
The game is surely all wrapped up.
Aa, offside yok.
What opportunity! The referee's gone straight for his whistle, and it's a penalty.
Penaltı. Offside yoksa penaltı var dedi rakip.
Oh yes, looks like a penalty. You can't make challenges like that in the box.
Ve topun gerisinde Ronaldo.
Şöyle bir penaltı kullanacağım. Üstüne atacağımı düşündün değil mi?
And that's his hat-trick. He's been unstoppable today.
Üstüne atarım, bekle.
And a coolly dispatched penalty.
Abi son maçı gerçekten rahat kazandık.
He'll be pleased he was able to convert.
Aslında rahat değil de güzel bir skorla kazandık diyeyim. Yani eyvallah birader. Eyvallah adamsın.
Salah.
Yenildiğin halde
Leao with the ball.
emojilerini sevdim. Güzel.
Can he put it away?
Bir penaltı da ben yapayım sana şimdi.
Dive with the tackle.
<laughs> Salah. Ronaldo'nun koşana doğru kaleci çıkmadı. İki oyuncu var orada.
We're into time added on now.
Ronaldo. Birinden sıyrıldı ama olmadı. doksan artı iki son düdük her an gelebilir. Dördüncü lige tutunuyoruz arkadaşlar. Hadi bir tane de sen at.
And they could be in trouble here.
Kaleciyi çıkarttım.
All that's left is to beat the keeper.
Evet. Evet.
Now it's Leao.
Güzel.
An absolute world-class finish. He drilled it low and hard into the bottom corner.
Güzel. üç bir. Bir tane de sen at hadi.
The goalkeeper stood no chance.
Bu ad- adamlığın için. Bu adamlığın için saldım. Rüdiger gelişine yapıştır diyecektim, olmadı.
So a three one defeat today. They scored, but truth be told, their opponents were well in.
Eyvallah. Eyvallah kardeşim. Adamın dibisin. Adamın son iki harfisin. Hadi. üç bir lige tutunuyoruz arkadaşlar. Düşmekten kurtuldun diyor. Şöyle temiz bir sayfa açtık kendimize. Transfere bakalım kim var. Ee, oha Rodri seksen altılık Rodri. seksen altılık Rodri. Güzel. iki bin altı yüz. Bunu alalım mı arkadaşlar? Rodri'yi alalım mı? Yorumlara bir yazın. Alacağız zaten. Alalım mı değil. Direkt al. Direkt al abi. Ne alalım mı alalım mı?
They've bought one of the best.
Böyle adamı almayacaksın da kimi alacaksın?
It's Rodri.
seksen altılık Rodri gelmiş oğlum. Daha kim var?
He brings not only his skill and experience, but real star power.
Bu pozisyonda başka üst gen yok zaten. Biraz uzun. Nereye çıktın lan öyle? Reklam panolarının üstüne çıkmışsın. Evet. Biraz uzun bir video oldu arkadaşlar ama güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Ee, süper temsilci açtık. Efsanevi ajan açtık. Rodri'yi aldık. Dördüncü lige tutunduk. Daha ne olsun? Bir videoda daha ne olabilir? Dolu dolu geçti. Sonraki bölümlerde görüşürüz. Daha çok video için arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Sonraki bölümlerde görüşürüz. Hoşça kalın.
Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu P K içerik burada, her biri özgün her biri bomba. Abone ol sen de hadi eğlence, sağlam kadro sağlam ekiple. Oyuncu P K içerik burada, her biri özgün her biri bomba.